Ya Demir hadi gel biz de dans edelim.
Yok kızım, ne alakası var? Ben hiç dans edecek bir insan tipi var mı sence bende? Hani
Ya ama eğlenmeye geldik.
kızım sen kendi adına konuş. Ben eğlenmeye falan gelmedim. Benim bir tek bir tane görevim var. Bekçilik yap.
Peki sen bilirsin.
Gel hadi dans edelim seninle.
Gerçekten. Oy.
Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Tamam gel. Ne yapıyorlar ya?
Oralarda değilim. Boşuna arama.
Ben seni aramıyorum ki. Ben Ömer'e bakıyorum.
Yalan söylemeyi de hiç beceremiyorsun be Ayşen.
Doğru. Haklısın. Çünkü yalan senin uzmanlık alanın. Benim değil. Çok haklısın Ateş.
Ayşen, yapma. Gözlerime baktığın zaman senin için bir şey ifade etmiyor mu? Ya bu kadar mı güvenmiyorsun bana?
Aslında sana güvenmeyi o kadar çok istiyorum ki Ateş. Gözlerine derin derin uzun uzun bakmayı o kadar çok istiyorum ki. Ama olmuyor. Daha seninle beraber olmadan canım bu kadar yanıyorsa eğer... Sana kapılıp gidersem ne kadar canım yanar tahmin bile edemem. Hem ben aileme böyle bir şey yapamam. Senin gibi bir yalancıya ben teslim olamam.
Yani bir kere inanmayı denesen, bir kere güvenmeyi denesen bana pişman olmayacaksın, inan.
Ateş çekip gider misin lütfen? Bak Ömer'e bakıyorum lütfen. Hadi.
Ömer'i mi arıyorsun?
Hı hı.
Ya Ayşen, dünden beri sana anlatmaya çalışıyorum ama dinlemiyorsun bile beni. Bak bu adamın işi iş değil, bir şeyler karıştırıyor diyorum sana. Bu mekandan biriyle fena halde iş bitiriyor. Haberin olsun. Öyle gizli gizli telefonlaşmalar, mesajlaşmalar falan.
Ne diyorsun sen ya?
Hem Ateş, sen bana diyeceğine karına baksana. Pardon sevgiline, artık her ne haltınsa. Bak bak arkada birileriyle fingir diyor. Bir baksana.
Tamam. Peki. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun Ayşen. Oldu mu? Gidiyorum.
Ateş! Ateş! Gel böyle, gel böyle.
Ne var? Ya ne oluyor ya?
Dans et, dans et Ateş.
Yasemin bir dur tamam ya. Hı, oldu mu?
Biraz daha.
Evet arkadaşlar, müziği kapatalım. Sevgilimle doğum günü dans etmek istiyorum. Gelir misin?
İyi hadi benden bu kadar.
Hop, nereye gidiyorsun? Hadi birazcık daha dayan.
Bakalım ne kadar romantiksin. Ah.
Hani bu kadar. Hani.
Ben öğretirim sana.
Ya gerçek aşksan?